Uzun ve meşakkatli bir yolun ardından uzman doktor olan Bahar, daha ilk gününde hayatının en zorlu vakalarından biriyle karşı karşıya kalır. Ancak ameliyat sırasında gerçekleşen beklenmedik olaylar onun için durumu daha da zorlaştırır. Öte yandan Evren Peran'daki son ameliyatını başarıyla tamamlamıştır. Onu da zorlu bir karar bekler. Amerika'ya gitme kararından vazgeçecek midir? Bu sırada hastanede koridorlarında yeni bir gelişme olur. Amerika'da düzenlenecek prestijli bir tıp kongresi için adaylar belirlenmektedir. Kimlerin gideceği yavaş yavaş netleşirken ekibin başında gidecek Timur'un uçak korkusu Rengin'in elini kolunu bağlar. Hiç beklenmedik bir anda Tolga'nın Çağla'ya yaptığı hamle hastanede büyük şaşkınlık yaratırken Gülçiçek ve Reha'nın düğün hazırlıkları ise sona yaklaşır. Nikah günü yaşananlarsa herkesin hayatını sonsuza dek değiştirecektir.